Why, why did I do opportunity meetings, okay?
Fırsat toplantılarını niye yapıyorum?
I could have set people down one-on-one.
İnsanlarla tek tek de görüşebilirdim.
Would that work?
İşe yarar mıydı?
Of course, okay?
Tabii yarardı.
The, one of the great things about Herbalife is anything will work, okay?
Herbalife'ın en müthiş tarafı işin her şeye uymasıdır.
The question is how fast it works, how quick it works for you, and more importantly, how quickly it works for the people that you get in, okay?
Önemli olan siz ve işe dahil ettikleriniz için ne kadar hızlı olduğudur.
And so I was always interested in fast, okay?
Ben hep işin hızlı olmasına baktım.
So the opportunity meetings were set up for me to invite people all day long and get them down to, to the opportunity meeting.
Fırsat toplantıları sayesinde gün içerisinde insanları davet ediyordum. Sonra da onlarla toplanıyordum.
And that way I could do all eight or nine people that I gotten during the day that came to the opportunity meeting, I could pitch them in one hour instead of spending seven hours to do it, okay?
sekiz dokuz kişiyle aynı anda görüşüp toplantıyı tamamlıyordum. yedi sekiz saatlik işi bir saatte hallediyordum.
And so that was really the goal.
Hedef buydu.
The second reason why I liked doing it at the opportunity meeting is that's where I had my testimonials and my other people that, that, uh, had their incomes.
Fırsat toplantıları yapmamın ikinci sebebi de çalışanların öykülerini ne kadar kazandıklarını duymak.
Not that my testimonial wasn't impressive enough and my income wasn't impressive enough, but see, I'm not enough, and I know that.
Benim öykümün ya da kazancımın ne kadar etkileyici olduğu önemli değil. Çünkü ben tek başıma yeterli olamam.
You see, what, what you want to have in an opportunity meeting is as many people as humanly possible talking, okay?
Fırsat toplantısında olması gereken şey, mümkün olduğu kadar çok kişinin konuşmasıdır.
And that's why I'm not doing all this meeting completely by myself.
İşte bu yüzden bu toplantılarda benden başkaları da olur.
That's why we have other people talk about doing the retail.
Bu yüzden bazıları perakende satış, bazıları ise işe insan dahil etmek hakkında konuşuyor.
That's why we have other people doing, uh, the recruiting. That's why we're gonna bring up the Get Team.
Gelişme takımını, milyonerler takımını bu yüzden davet ederiz.
That's why we're gonna bring up the Millionaire Team, because the more people that you can hear from, and the more different backgrounds you hear, and the more different circumstances, and what where they were, and where they came from, and what their first month's income was, and what it is now, the more eyes that you can see, the more somebody, okay, and there's gonna be somebody today that you're gonna see that you're gonna say, hey, if that person could do it, I can do it.
Çok insan konuşursa çok farklı ortamlar ve durumlardan haberiniz olur. Neredeydiler, nereden geliyorlar, ilk ay ne kadar kazandılar, şimdi ne kadar kazanıyorlar. Böylece farklı bakış açılarını görürsünüz. Bugün de bir konuğumuz olacak. Onu görünce o yapabiliyorsa ben de yapabilirim diyeceksiniz.
And that's the most important thing that can happen to you in Herbalife.
Bu Herbalife'da başınıza gelebilecek en önemli şeydir.
And you never know when that's gonna be.
Bunun ne zaman olacağını da bilemezsiniz.
Probably gonna be here today.
Bugün olabilir.
But if it doesn't happen here today, it could be the next S P S that you go to.
Bugün olmazsa gideceğiniz gelecek toplantıda olur.
You just never know, okay?
Ne zaman olacağını bilemezsiniz.
But here's the elements of what makes the opportunity meeting exciting, okay?
Fırsat toplantılarını heyecan verici kılan şeylerden bahsedelim.
'Cause a lot of, a lot of times people get very confused and start thinking that the opportunity meeting is only good if you have someone that's great at doing opportunity meetings, okay?
Çoğu zaman insanlar iki şeyi birbirine karıştırıyor ve bu toplantıların iyi olması için toplantıyı düzenleyenin çok iyi olması gerektiğini sanıyorlar.
Now, is it great if someone's great and entertaining, uh, up on the, on the stage doing an opportunity meeting?
Sahnedeki kişinin başarılı ve eğlenceli olması iyi bir şey mi?
Of course, okay?
Tabii ki.
But can someone who's not very good be great on the stage also, as long as they're making some money?
Ancak sahneye çıkanın çok başarılı olması şart değildir. Yeter ki para kazandırsınlar. Öyle mi?
Absolutely, okay?
Kesinlikle öyle.
And so we're gonna show you how that works here, because this will make your next, uh, what is this, uh, Saturday?
Şimdi bu işin nasıl yürüdüğünü göstereceğim. Böylece gelecek, bugün cumartesi mi?
This will make your next Tuesday night meeting more exciting.
Böylece gelecek salı düzenleyeceğimiz toplantı daha heyecan verici olur.
All the person that's supposed to do that comes up here, let's say we're, we're just gonna do a, a real quick opportunity meeting right now, okay?
Herkes bu işi yapmak durumunda. Hızlıca bir fırsat toplantısı yapalım.
Uh, all we're gonna do is we're gonna tell the Mark Hughes story,
İlk yapmamız gereken şey Mark Hughes'un hikayesini anlatmak.
and then I'm gonna talk about the product, and then I'm gonna do testimonials.
Sonra ürünlerden bahsedeceğiz. Sonra da öykülere geçeceğiz. Şunu unutmayın.
And remember that this is gonna take me twenty-five percent of my talking, and seventy-five percent of the meeting is gonna be given by the audience, okay?
Bunlar konuşmanın yüzde yirmi beşi olmalı. Toplantının yüzde yetmiş beşi insanların anlattığı öyküler olmalı.
Because the audience is the biggest one who actually does the meeting, not the person on the stage.
Toplantıyı esas olarak ayakta tutuyor. Sahnedeki kişi değil.
The person up on the stage is just there to set up enough information so he can get the testimonials up on the stage, 'cause the testimonials is what really sells the products.
Sahnedeki kişi sadece öykülerin daha iyi anlaşılması için gerekli bilgileri vermeli. Ürünü satan şey öykülerdir.
On the marketing plan, I've heard people that say, it's an incredible marketing plan, it's just unbelievable, you make forty percent, you get royalties, seventy-two percent on the retail, just unbelievable.
Pazarlama planında mesela bazıları şöyle şeyler diyor. Müthiş bir pazarlama planı. İnanılmaz bir şey. yüzde kırkın payın, yüzde kırk payın var. Satış hakkında pay alıyorsun.
Let's have all the testimonials come on up.
Perakende satışlardan yüzde yetmiş iki alıyorsun.
Okay, and, uh, I've heard people even do less than that.
İnanılmaz. Şimdi de öyküleri dinleyelim.
It's unbelievable the money that we make, and, uh, let's just have everybody stand up and come up, okay?
Tamam mı? Bundan azını yapanı da gördüm. Kazandığınız miktar inanılmaz.
And I've also seen people that do a lot of circles and squares and so on.
Şimdi herkesin öykülerini dinleyelim. Tabii işi dallanıp budaklandıranını da gördüm.
It really doesn't make any difference which one you do, because long story short, they're not gonna understand it anyway when you do your fir-, very first meeting, by the way.
Hangisini yaptığınız önemli değil. Çünkü ilk toplantınızı yaptığınızda nasıl olsa kimse bir şey anlamayacak.
They're not gonna understand until they get around to, you know, filling out the very first paperwork and putting the percentages to it and having to get out the checkbook, okay?
İşi yapmaya, ilk formları doldurmaya, yüzdelerini hesaplamaya, çek defterini kullanmaya başlayıncaya kadar hiçbir şey anlamayacaklar.
So in the marketing plan, you say a little, say a lot, but just make sure it's twenty-five percent here, seventy-five percent is on the, uh, testimonials.
Yani pazarlama planını isterseniz uzun uzun anlatın ama yüzde yirmi beşi aşmayın. Toplantının yüzde yetmiş beşi öykülerden oluşmalı.
And after that, you stop talking, okay?
Sonra konuşmayı kesin. Birçok kişi sürekli müdahale etmesi gerektiğini düşünüyor.
'Cause one of the things I've seen with people, you know, they, they, they feel like they got, they gotta just keep going on and on and on, right?
Bu işin kötü tarafı da toplantı bittiğinde supervisor her şeyi baştan anlatmak, anlatmak zorunda kalıyor.
And then after the meeting's over, the, the, then what's really bad is the supervisor, they try to do a whole meeting all over again.
Bilmem anlatabildim mi?
You know what I mean? It's time to stop at a certain point.
Bir noktada durmalısınız.
We just gotta tell the product, marketing, uh, uh, testimonials, marketing plan, testimonials.
Ürünlerden, pazarlamalardan ve öykülerden bahsetmeliyiz. Pazarlama planı ve öyküler.
You wanna do this or not, okay?
Sonra da bu işi yapmak istiyor musunuz?
Then the next day, get lots more people in, okay?
Ertesi gün bir sürü insanı ba- bağlamış olursunuz.
Gotta make it quick, okay?
Bu işi hızlı yapmalısınız.
'Cause what your goal is, is to talk to as many people as you can so you can get your two hot people to start working downline.
Hedefiniz mümkün olduğunca çok kişiyle konuşmak. Başarılı olabilecek iki kişi bulup alt sıralara inmeye başlamalısınız.